Küçükken okul bahçesine hiç oyun alanı yapılsın istediniz mi? Ben gerçekten çok istemiştim. Ve okulumuza o oyun alanı geç de olsa yapılmıştı. Ama tabii sonrasında kısa bir süre içerisinde de geri kaldırıldı. Neden mi kaldırıldı? Gelin anlatayım. O zamanlar ilkokuldayım. Okuduğum okul da ilköğretim okulu olduğu için büyük bir çoğunluğu 1, 2 ve 3. sınıflardan oluşuyordu. Okulun neden böyle bir karar verdiğini gerçekten hatırlamıyorum ama bildiğim bir şey var ki bahçede yapılacak hiçbir şey olmadığından öğrencilerin çoğu dışarı dahi çıkmıyordu. Zaten havalar ısınınca çıkıp güneşin altında duracağına herkes sınıfta kalıyordu. Futbol, basketbol, voleybol oynayan çok az kişi vardı. Bir de bahçemiz o kadar büyüktü ki bir tarafından diğer tarafına koşarsanız yüksek ihtimalle nefes nefese yerde uzanmış bir şekilde bulursunuz kendinizi. Bir gün yine sınıftayız böyle teneffüste. Arkadaşlarla sohbet muhabbet ederken birden bir arkadaş okula oyun parkı yapılacağına dair söylentiler olduğunu söyledi. Ama kimse tabii inanmadı. Ya he he falan dedik geçtik. Çünkü bilirsiniz bu tarz muhabbetler her zaman çıkar. Ki bu tarz muhabbetleri yayan tipler de belli. Arkadaşlar öğretmen bugün okula gelmemiş. Ders boş der. 2 dakika sonra öğretmen kapıdan içeri girer. Öyle yani. Neyse öyle böyle biz o çocuğa inanmadık. Ders zili çaldı. Dersteyiz. Ben de cam kenarında oturuyorum tam. Dersten sıkılmışım. Camdan böyle bir bahçeye doğru baktım. Belediyeden bazı işçilerin geldiğini gördüm. Ben onu görür görmez hemen heyecanlı heyecanlı arkadaşıma söyledim. Oğlum bak gerçekten park yapacaklar diye falan nasıl seviniyorum ama. Sınıfta da sesli sesli söyledim. Öğretmen dersi böldüğüm için birazcık kızdı tabii ama teneffüs zili çalınca herkes bahçeye inip olup biteni izlemeye başladı. Fena bir kalabalık olmuştu. Tabii akılsız bizler oyun alanının hemen yapılacağını, diğer ders oynamaya başlayacağımızı falan düşünmüştük. Bu kadar kısa sürmeyeceğini anlayınca herkes sınıflarına geri döndü. Oyun alanının tamamlanması bir haftayı bulmuştu. Ertesi haftada açıkçası unutmuştum böyle bir olay olduğunu. Habersiz bir şekilde bir sabah okula gittim. Kapıdan girince bir baktım oyun alanı. Maymunluklar, kaydıraklar, tahterevalliler ne ararsanız koymuşlar. Tabii kalabalığı da siz düşünün. Şimdi küçücük parka 1000 kişilik okul. Öyle bir kalabalık var ki sıra olmuşlar, oynamak için bekliyorlar. Ben de dedim burada beklersem pek keyif alamam. En iyisi ben beden dersini bekleyeyim. Neyse beden dersimiz de pazartesi günü son dersti. O yüzden o dersi beklerim, rahat rahat oynarım dedim. Sıra arkadaşıma da söyledim böyle böyle yaparız diye, o da tamam dedi. Beden dersi gelene kadar bekledik. Beden dersinde de hocadan haber bekledik. Çünkü beden öğretmeni de aşağıda bekleyin ya da yukarıda bekleyin diye böyle bir 5 dakika 10 dakika öncesinden haber gönderiyor sınıf başkanıyla. Derken bu sefer şansımız yaver gitti. Beden öğretmeni aşağıda bekleyin demişti. Biz de bir aşağı inişimiz var ama var ya merdivenleri üçer beşer iniyoruz.
İndik fırladık oyun alanına. Hemen başladık oynamaya ama nasıl eğleniyoruz. Okulun içinde böyle bir şey hayal gibi geliyordu çünkü. O sırada ben kaydırağa çıktım. Kaydıraktan kayarken de arkadaşım maymunluk denilen şu zımbırtıda sallanıyordu. Kanka kanka baksana hareket yapacağım dedi, dediği gibi pat yere yapışması bir oldu. Çocuk yere öyle sert çarptı ki benim içim cız etti resmen. Tabi başladı ağlamaya. Hemen iyi misin falan dedim ama baktım olmayacak, koştum öğretmeni çağırdım. Arkadaşımın önden iki tane dişi kırılmış. Beni de tabi sorguladılar ilk başta. Ne oldu hani falan, olayı anlat. Arkadaşım uzun bir süre dişçilerde tedavi gördü. O oyun alanını da sonra kapattılar ve girişi yasakladılar. Bir hafta sonra da gözümüzün önünde söküp geri götürdüler. Bir daha konusu bile açılmadı. Bu da böyle bir anımdı.